Ay ay ay. Selam kızçeler. Ben gene tavuk haşladım. Yine pilav, yine nohut. Nohutumu çıkartmamışım ama ne yapacağım şimdi? Dur bakalım. Çok fena donuk. Şöyle yapayım. Biraz çözülsün bu kızçeler. Nasılsınız, iyi misiniz? Sevmiyorum seni. Yağım tam kıvamına geldi. Dünkü videoma yaptığınız yorumlar için tekrardan teşekkür ediyorum sizlere. Kızçelerim benim, Allah hepinizden razı olsun. Beni gerçekten o kadar çok sevenlerim varmış ki. Vallahi onların yorumlarını okurken gözlerim doldu. Beni nasıl savunmuşlar, beni nasıl güzel anlatmışlar. Allah hepinizden razı olsun. Saçlarımı boyadım bu arada kızçeler. Nasıl olmuş rengi? 3 tık daha koyulaştırdım. Nasıl gözüküyor? Ben çok beğendim bu rengi. Boyalarım çıkmasın diye bir hafta yıkanmayacağım desem de inanmayın. Pirincimi kavuruyorum. Kavururken tavuklarımı da alayım. Yani tavuk dediğim 2 tane but, pilavımı az yapıyorum. Geçenlerde çok fazla yapmıştım. Hani 4 buttan çok fazla oluyor. Pirincim de az ya. 2 but kullanacağım ama butlar da o kadar yağlı ki kızçeler. Bilmiyorum butun suyunu kullanayım mı kullanmayayım mı? Herhalde kullanmayacağım çünkü çok yağlı gözüktü gözüme. Ben çok yağlı olduğu zaman sevmiyorum. Hemen kettle'ıma su koyuyorum. Suyumu kaynatıyorum. Tavuk suyumun altını da kaynıyordu. Kapattım. Şu tarafa alayım. Rahat rahat çalışayım diye. Çok yağlı olduğu için tavuk suyunu kullanmayacağım. Dökeceğim. Güzel kızçelerim benim. İkindi ezanımız da okunuyor.
Allah okunan ezanların yüzü suyu hürmetine, kötü gözden, kötü arkadaştan, pislik kalpli insanlardan cümlemizi korusun. Dedikodu peşine düşenlerden, en ufak bir şeyden art niyet çıkartanlardan, yalancı, dolancı insanları bizim hayatımızdan uzak tutsun. Amin, çok amin. Kimseyle uğraşmıyorum kızçelerim, biliyorsunuz. Yemeğimi yapıyorum, yemeğimin ekmeğimin derdindeyim. Yemek yapıyorum, evimin işini yapıyorum, oydu buydu. Siz görüyorsunuz. Kırgınım, çok kırgın olduğum insanlar var. Affedemeyeceğim kişiler de var. Ama bugün dostum dediğin kişi, yani dostum dediğiniz kişi sizi sırtından vurabilir. Düşmanım dediğiniz kişi de size kol kanat gerebilir yani öyle bir dünyadayız. Hayat öyle bir hayat ki, hayat gerçekten çok acımasız. İnsanlar çok acımasız, hayat çok acımasız. İnsanlar gerçekten bilmiyorum ya. Nohutlarımı da koyacağım, nohutlarımı da kavuracağım kızçeler. İnan kaynar suya koyduğum halde çok da çözülmemiş. Pirincimi bayağı kavuracağım. Ben hem pirincimi kavuruyorum hem sizlerle sohbet ediyorum kızçeler. Yine sizi oturtturdum buraya mutfağıma, masama. Nohutu da iyi ki haşlayıp da koymuşum. Çok işime yarıyor. Evde gene var 2 paket nohut var. Onları da haşlayıp buzluğa atacağım. Kuru fasulyeyi haşlayıp koymuyorum ama. Kuru fasulyeyi ben haşladım, koyduğum zaman hani yemek yapacağım ya, hiç güzel olmuyor kızçeler. Şey oluyor. Çok fazla eriyor, kayboluyor, dağılıyor fasulye. Hiç hoşuma gitmedi o yüzden. Biz bu kanalı niye açıyoruz? Yemek yapmak için, takipçilerimizle sohbet etmek için. Ben kanal açtığımda ya da bizler ilk kanal açtığımızda dedikodu peşinde değildik. Ne oldu yani? Neyin derdine düştük de biz dedikodu peşine koştuk? Derdimiz ne?
Herkes istediği hakareti etsin, tamam hakaret etsin. Küfür de etsin. Ama neden bir insan bir insana iftira atıyor? Çok duman oldu. Buhar oldu yani, duman değil de. İftira atmak nedir yani? Vallahi ben düşünmüyorum hani video yaparken ay bugün ne videosu yapsam, ay kimi konuşsam, ay kimi örnek atsam, ben böyle bir şey düşünmüyorum. Bakın hiç aklımda video yapmak yoktu. Ev haliyle bakın pijama, tişört, saçımı da sadece duştan çıktım, boyadım. Bir düzledim, yüzümde hiçbir şey yok. Ne makyaj ne bir şey dedim. Bir video yapayım kızçelere dedim. Hani bir konu düşünmeme gerek yok. Bir güzel pirincimi kavuruyorum kızçeler. Yarın da Allah nasip ederse <laughs> köfteli bezelye yemeğini yapacağım. Ben onu çok seviyorum. Evdekiler de seviyor. Geliyorlar, yazıyorlar. Kimisi o kadar kötü, o kadar ağza alınmayacak şeyler yazmış ki. Yaz be kardeşim, yaz. Sen yazdıkça kendini daha mı rahat hissediyorsun? Eğer ki kendini daha rahat hissedeceksen yaz. O kişiyi savunduğuna göre, yani o kişinin ağzından konuştuğuna göre zaten sen o kişisin. Çünkü hiç kimse, yani bir insan bir insanı savunuyorsan tam ağzından, aklından, beyninden o kişinin çıkan şeyleri konuşarak, kelimeleri kullanarak, konuşarak yazıyorsa o kişi o kişidir yani. Bir sürü fake hesap var bende de. Bir sürü. İsimlerini şimdi daha önceden yorum yazanlar isimlerini değiştiriyorlar. Profil fotoğraflarını değiştiriyorlar. Sonra bana sürekli mesaj, yani sürekli yorum yazıyormuş gibi o kadar samimi ve içten yazıyor. Bunu ben biliyorum. Zaten benim bayağı bir bildiğim bir şeyler var. Ama her şeyin vakti zamanı var, sırası var. Ben ne diyorum? Ben hiç kimsenin yaptığını unutmam. Hiç kimsenin. Ne iyiliğini unuturum, ne kötülüğünü unuturum. Öyle güçlü bir hafızam var ki ben 3 yaşında, 3,5 yaşındayken bile yaşadığım bir olayı unutmayan bir kişiyim ben. Bazı insan unutur ama ben unutmam. Film şeridi gibi gözümün önünden geçer.
O benden çıkanlar da var ya. O benden çıkanlar hani tatile çıkanlar şöyle dediler ya, tatile çıktık. İşte uzun bir süre gözükmeyeceğiz. Onları da biliyorum. Onların kim olduğunu da biliyorum. Zamanla hepsini göreceğiz. Kimse bana yalancılıkla gelmesin. Hiç kimse. Bıktım artık yalanlardan dolanlardan. Ya dürüstçe gelin. Fake hesapla mı geliyorsun? Beni mi seviyorsun? Yaz bana WhatsApp'tan. De ki bana ben bu hesapla geleceğim. Haberin olsun, bilgin olsun. Var, birkaç arkadaşım var. Yazıyorlar açık açık, ya bak bu hesaptan yazacağız, bu benim. Ben de tamam diyorum, sıkıntı yok. İşte her insan farklı. Burada yalan söylemeyenler belli zaten. Kendini gizlemeyenler belli. Kendini gizlemeyenlerin hepsiyle ben görüşmüşümdür. Ya mesajla, ya WhatsApp'la, ya telefonda. Birisi kilomu eleştirir. Tamam, kilomu eleştirebilirsin. Şişman diyebilirsin. Birisi ne demiş? Müzelikmişim, kart olmuşum, huldalığım çıkmış. Bunu da de, bu da sıkıntı değil. Bunu da de. Ben yaşımı biliyorum sonuçta. Ben genç kızım demiyorum ki. Ben 25'lik 30'luğum demiyorum ki. Ben 42 yaşındayım. Ondan sonra bugün evlendirsem gelin sahibi olurum. Seneye torun sahibi olurum. Mayıs ayında zaten 42'mi dolduruyorum. 43'ten gün alıyorum. Genç kızlık tripleri yok bende. Onlar geçti. İstediğiniz kadar burada beni sevenler istediği kadar ay sen genç kız gibisin, ay sen gençsin dese de ben buna inanmam. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Her şey ortada yani. Sadece yorum olsun, sadece rencide edelim diye hiç boşuna zahmet etmeyin. Farkındaysanız kızlar, ben silmedim biliyor musunuz? Kötü yorumları da silmedim. İsteyen açsın, kitap gibi okusun. Ben gerçekten nasıl bir şeyin içine düşmüşüm ben ya? Aklım mantığım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. Neyin içine düşmüşüm ben? Nasıl bir belanın içine düşmüşüm ben? Ben uzaklaştıkça isimlerim başlık yapılıyor. Ama gerçekten çok önemliymişim biliyor musun? Adımdan başlık yaptığın için.
Bakalım söz vermiş kızçeler takipçilerine. Artık kimsenin ismini kullanmayacakmış o şahıs. Bakalım izlenmeleri kaç olacak? 1500-2000 olacak mı? Bu zamana kadar isimlerimizi kullanarak, dedikodu yaparak izlendi son zamanlarda. Bundan sonra isim de kullanmayacakmış, dedikodu da yapmayacakmış. Bakalım izlenmeleri kaç olacak göreceğiz. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kalan nohutu tekrardan buzdolabı poşetine koyup şeye koyacağım kızçeler. Dondurucuya koyacağım. Bir şey olmaz herhalde. 2 tane buttan yaptım. Bu sefer de but gözüme az gözüktü. 4 tane yapıyorum. Çok geliyor. 3 taneden mi yapsaydım acaba? Neyse olan oldu. Bu sefer böyle. Of, ellerim de yandı. Suyumu kaynatmıştım. Tavuk suyunu kullanmayacağım. Kollarım da ne kalın çıkmıştır ha. Aman ne yapayım, kalın da çıkıyor. Zayıflayamıyorum, ne yapayım. Şöyle kaynasın da öyle kısacağım. Neredesin tencere kapağı? <laughs> Aldığıma bakar mısınız? Kaynamaya başladı, kısıyorum. Şu ayıkladıklarımı da üstüne. Sadece zaten ayıkladım, didiklemedim. Bakın kocaman kocaman. Şu şeyleri de hiç sevmiyorum, kaygan yerlerini. Ama bir tane geri gitti buraya. Bir dahakine but aldığımda derisini tamamen sıyırttırıp öyle haşlayacağım.
Bazı kızçeler dedi bana, Asim üzülme. Asim boş ver. Bak ne kadar güzel. Sen ona uyma. Ama kimisi de dedi canlı aç Asim. Canlı aç. Çok canlı istediler o gece. Canlı açmadım. Neden açmadım? Ben o kişiye benzemem çünkü. Açıp da ben daha kötü konuşurdum o yüzden. Ben bir konuşmaya başladığım zaman kendimi frenleyemem. O yüzden en güzeli canlı açmamak. Kendimi savunmaya gelince de savunulacak hiçbir şey yok. Siz nasıl evlerinizde, yemeğinizle, ekmeğinizle uğraşıyorsanız, çocuklarınızla, kocanızla, işte benim bütün gün yaptığım bu. Nasıl çarşı pazara gidiyorsanız benim yaptığım da bu. İsteyen iste. Ben kendim biliyorum ya. Hadi hiç kimse bilmesin. Ben kendim biliyorum arkadaş. Anca öyle TikTok'u bahsedersiniz. TikTok'u varmış. Ha, şeyi söylemeyi unuttum. Dün kusura bakmayın şimdi gene aynı konuya gireceğim. Şunu dile getireyim. Hani diyor ya TikTok'ta neler yazmışlar neler. Ne yorumlar var ne yorumlar. Evet, bende 12.000 takipçim var. Ben 12.000 takipçinin yorumlarını okumuyorum. Mesajlara zaten hiç girmiyorum. Mesajlar işte artı artılarda zaten hiçbirine bakmıyorum. Kim ne yazarsa yazsın bakmıyorum ki ne yorumlara ne şeylere. TikTok sadece bir eğlence. Eğleniyorum. İki video çekiyorum orada. Sanki şey yapmışım. Şimdi o menenjiti beni öyle bir anlatıyor ki TikTok'ta. Sanki ben şöyle üstüme bir jartiyer giymişim. Ondan sonra ona göre bir çorap. Ya da orada tuhaf tuhaf böyle hareketler yapmışım. Ya da o şekilde canlı yayın açmışım gibi bahsediyor. En fazla üstümde şuralarda bir etek vardır. En fazla şu şekilde oynamışımdır. Yakışıyorsa sen de yap. Vallahi bak. Ciddi söylüyorum, sen de yap. Yapabilsen yapacaksın zaten de. Ama sen daha başka işler yap peşindesin. Evet kızçeler. Bu bitmiştir. Daha da didikleyemem. Kalan bir şey de kedilerin olsun. Oh, kızçeler, kızçeler, kızçelerim. Öf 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 öf. Felaket güzel görünüyor. Pirincimi yeni almıştım. Kabına boşaltayım da şimdi bunun içine laf etmesin. Ay Aser'in çok büyük günahı var. Buradan çekiyor mu boşaltınca?
Evet.
Ay Aser'in çok büyük günahı var. Pirinç koyma kabı bile yok. Poşette pirinç kullanıyor.
Pirincim çok güzel. Bu pirince bayılıyorum kızlar. Bu. Basmatik pirinci çok önerdiler. Basmatik pirinç hakkında bilginiz var mı kızlar? İnce bir pirinçmiş ve nişastası çok azmış. Sağlık açısından çok iyiymiş. Hiç basmatik pirinçle pilav yapmadım. Yapan varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Markette 1 kiloluk satılmıyordu, 5 kiloluk satılıyordu. Hani beğenmezsek hiç 5 kiloluğu almayayım diye düşündüm. Pilavı da biz seviyoruz ya, hani bu pilava da alıştık bu pirinci. Ondan sonra hani yemeyeceğimiz şeyi boşuna almayalım diye sizlere soruyorum. Kızçeler. Vallahi süper çekmiş tamamen. Üstüne kağıt havlu koyayım. Şöyle buharını çeksin suyunu. Altını da kapatıyorum. Sizleri de çok seviyorum. Sizleri de çok öpüyorum. Şimdi kimse kimseyi üzmesin arkadaşlar. Kimse kimsenin bir açığı varsa da ortaya çıkartmasın. Yani Allah'ın bildiğine kuldan ne bileyim yani utandırmayın ya. Bir insanın bir açığı varsa da Allah'a şükür benim bir açığım yok. Alnım ak. Ama kimse kimseyi ya utandırmayın ya. Kimse kimseyi utandırmasın. Herkes işini yapsın. Herkes çekimini yapsın. Videosunu yapsın. Bu YouTube, bu sanal alem çok büyük yani hepimize yetecek kadar yer var. Herkesin kazancı ekmeği ayrıdır. Bugün bir video yaparsın, dedikoduyla mesela dedikodu yaparsın. Tamam, videon çok güzel izlenir ama o videodan para kazanamazsın. Bir video yaparsın yani çok sadece kendi yaptığın iş olur. Hani yemeğini yaparsın, kendinden bahsedersin. İzlenmez ama ondan para kazanırsın. Öyle oluyor biliyor musunuz? Benim çok umutlandığım bir videom vardı. İnanırım videom çok güzel izlendi ama ben o videodan çok az para kazandım. Hiç ummadığım da bir video. Böyle ne yapıyorum? Pasaklıyım. Çamaşır mı ne katlıyorum herhalde yatak odasında. O videoya iyi para gelmiş. Hani o yüzden kısmet işini ayarlayan Allah'tır. Rızkı veren Allah'tır. Kimse kimsenin rızkını vermiyor. O yüzden kimse kimsenin ayağının önüne taş koymasın. Ben sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Belki canlı yaparım bu akşam. Belki yapamazsam yarın gündüz canlı yaparım. Çok fazla ara vermek istemiyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.